Merhaba sevgili çocuklar. Şimdi sizlerle I sesini hissetme ve yazma çalışmaları yapacağız. Şimdi adında I sesi olan varlıklara bakalım. Istakoz, ıstakoz sözcüğünde I sesimiz başta yer almaktadır. Ispanak, ıspanak sözcüğünde ise yine I sesimizi sözcüğün başında görüyoruz. Tırtıl, tırtıl sözcüğünde ortada I sesimiz yer almaktadır. İki tane I sesimiz var değil mi sevgili çocuklar? Atkı, atkı sözcüğümüzde ise I sesi sözcüğün sonunda yer almaktadır. Balık, balık sözcüğünde I sesi ortada yer almaktadır. Irmak, ırmak sözcüğünde evet sözcüğün başında I sesini görmekteyiz. Çadır, çadır dediğimizde ise yine sözcüğün ortasında I sesi vardır. Ayı, ayı sözcüğünde sözcüğün sonunda I sesimizi görüyoruz. Şimdi ise I sesimizin yazılışını izliyoruz. Siz de kaleminizle önce havada sonra da kılavuz defterinize birer satır olacak şekilde yazın lütfen. İkinci aralıkta yukarıdan aşağıya doğru sadece bir hareketle yapıyoruz. Aynı hareketimizi bu sefer iki aralığa sığdıracak şekilde yaptığımızda da büyük I sesimizi yapmış oluyoruz. Sadece bir hareketle yukarıdan aşağıya dik bir çizgi çizer gibi yukarıdan aşağı iniyoruz ve I sesimizi yapmış oluyoruz. Şimdi ise aynı satıra küçük I ve büyük I'yı yapıyoruz. Siz de bir sıra satırın sonuna kadar bu şekilde yapabilirsiniz.